Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, doğum mevzusu, aileye yeni birisinin katılması her evde, her yuvada heyecanla ve mutlulukla karşılaşılan bir durumdur. Doğuma böyle yaklaştıkça heyecan ve mutluluk aile bireyleri tarafından artarken annede çok daha farklı duygular baskın gelmeye başlar. Mutluluk ve heyecandan sonra en etkili his gerginlik ve korkudur. Çünkü doğum süresi kardeşlerim oldukça zorlu ve riskli bir durumdur. Herkes doğumunun böyle sancısız geçmesini, daha kolay atlatılmasını ister. Her konuda Allah'a sığınmamız gibi doğum zamanında da her şeyin en hayırlısını ve en güzelini ondan istemeliyiz. İşte sizlere şimdi inşallah bu dersimizde bu dualarımız, doğumun kardeşlerim rahat atlatılması, inşallah onun için kolayca doğum yapmak için, doğumu kolaylaştırmak için <coughs> yapılacak dualar ve terkiplerden bahsedeceğim kardeşlerim. Birçok kardeşimize biz daha önce bu dualardan bahsettik elhamdülillah. Allah'ın izniyle tabii ki de bu güzel dualar vesile, Rabbimin inayetiyle rahat ve hayırlı bir doğum geçirdiklerini ifade ettiler. Kardeşlerim, dualara geçmeden önce sizden bir ricam, İnşallah videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi birkaç terkip paylaşacağım Allah nasip ederse. Birincisi kardeşlerim, Meryem suresinden <clears throat> oluşmakta. Zaten hamile bayanlara, doğumu yaklaşan bayanlara Meryem suresini e, okumak tavsiye edilir. Meryem suresini e, hamile olan kardeşim de okur. Eğer o bilmiyorsa onun niyetiyle başkaları da okuyabilir. Veya bir yandan kendisi okurken bir yandan eşinden, dostundan da bu anlamda dua mahiyetinde kardeşlerim Meryem suresini okumasını talep edebilir. Sevgili kardeşlerim, bu Meryem suresi tabi e, ilk tavsiye edilen. Bu ayette Hazreti Meryem'in Hazreti İsa'ya hamileyken çektiği sancıdan söz ediliyor. Leyteni mittu kable hâzâ ve kuntu nesyen mensiyya fenâdâhâ min tahtihâ ellâ tahzeni kad ceale rabbuki tahteki seriyya. Bu ayet Hazreti Meryem'in Allah'ın merhametiyle müjdelenmesine aittir. Ve Türkçe karşılığı şudur kardeşlerim. Doğum sancısı onu bir hurma ağacına yöneltti. Keşke bundan önce ölseydim de unutulup gitmiş olsaydım dedi. Bunun üzerine Cebrail ağacın altından ona şöyle seslendi. Üzülme, Rabbin senin alt tarafından bir dere akıttı. Ya bu kardeşlerim Fecealel mehadu ila ciz'in nahleti qalet ya leyteni mittu qabla hâzâ ve kuntu nesyen mensiyya fenâdâhâ min tahtiha ellâ tahzeni kad ceale rabbuki tahteki seriyya ayeti. Sevgili kardeşlerim. Bir tanesi bu. Doğum sancısını azaltan bir diğer dua Abese suresinin on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi ikinci ayetleridir. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu Celle Şanuhu doğum sancısının azalmasında çok etkili olduğu kaynaklarda ifade ediliyor. Bu dua okunduktan sonra o müthiş sancıyı çeken kadınların sancılarının azaldığı, hafif bir şekilde atlatıldığı kardeşlerim söyleniyor. Bismillah. وَمِنْ وَمِنْ شَيْءٍ خَلَقَهُ مِنْ نُطْفَةٍ خَلَقَهُ فَقَدَّرَهُ ثُمَّ السَّبِيلَ يَسَّرَهُ ثُمَّ أَمَاتَهُ فَأَقْبَرَهُ ثُمَّ إِذَا شَاءَ إِذَا شَاءَ أَنْشَرَهُ. Bu ayetin Türkçe karşılığı kardeşlerim, Allah onu hangi şeyden yarattı? Min eyyi şeyin halaka. Allah onu hangi şeyden yarattı? Min nutfetin halaka fekaddara. Az bir sudan, meniden onu yarattı ve ona ölçülü bir şekil verdi. Thümme sebile yessara. Sonra ona yolu kolay kıldı. Sonra thümme emâtehu feakberah. Sonra onu öldürdü ve kabre koydu. Sonra da kardeşlerim thümme izâ şâ'e enşara. İstediği zaman da kardeşlerim onu diriltir anlamında. Bu dua da sancıları azalttığı kardeşlerim tavsiye ediliyor. Tekrar edecek olursak tabii ki de doğum güzel bir heyecan, tatlı bir heyecan ama sancı da artık, gerçi sezaryenli doğumlarda değil mi? Sezaryenli doğumlarda e, önceden o tarihi falan veriyor doktor. <laughs> Normal doğumsa bekliyor, sancıyı falan çekiyor, işte ondan bahsediyor. Ama artık sezaryen doğum bilmiyorum insanlar istediği için mi? Yoksa hakikaten gerçekten mi? Doktorlar bilerek mi yapıyorlar? Bilinçli mi yapıyorlar? Onu bilmiyorum. Onun kararını ben veremem. Onun yorumunu ben yapamam. O çok ayrı bir mevzu çünkü. Ama sezaryenli doğumlarda biliyorsun adam önceden gün veriyor, vakit saat veriyor. <laughs> Falanca gün. Hatta bazıları günü kendisi seçiyor falan. Gidiyorsun o gün işte vakit saat belli kararlaştırıyor, gidiyor, alıyor ameliyatta doğuruyor, geliyor. Tabii ameliyat ağrısı ayrı bir şey. Ameliyat ağrısı yine olur mutlaka. Tabii biz erkekler bilemiyoruz. <laughs> Doğum sancısı ama böyle şey derler yani güç yetmez diye anlatır değil mi bayanlar, anneler, eşiniz, anneniz sorduğunuzda yani insanın dayanamayacağı bir ağrı ama işte Allah-u Teala orada bir güç, bir sabır veriyor. Çok enteresan bir şey işte. O yüzden de Allah-u Teala bak cenneti ayağınızın altına koydu da yani. Cennet babalarımızın ayağının altına koymadı. Ama annelerimizin ayaklarının altına koydu Allah Celle Celaluhu. Çünkü onlar nice meşakkatlerle o evladı dünyaya getiriyorlar. Ve kardeşler e, o doğum sancısı evet yabana atılmayacak bir sancı. Bununla alakalı da sevgili kardeşlerim Meryem suresi tavsiye ediliyor. Meryem suresinden o e, hani keşke doğum sancısı bu şeyi yaşamasaydım da ölseydim dediği Meryem annemizin o ayet. Bir de Abese suresinin on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi ikinci ayetleri, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi ikinci ayetlerini okumanız, buna bir süre devam etmeniz Allah'ın izniyle doğum sancısını azaltır. Kolay doğum yapmaya biiznillah yardımcı olur kardeşlerim. Allah'ım yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim.